Don't push me, 'cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under.
Midnight creeps so slowly into hearts of those who need more than they get. Daylight deals a bad hand to a penguin who has laid too many beds.
I'll make love to you like you want me to, and I'll hold you tight, baby, all through the night.
The mirror stares you in the face and says, baby, it don't work. You say your prayers, though you don't care. You say your prayers, though you don't care.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Yo sé, se terminó nuestro amor divino.
Mumble.
Mis amigos, les declaré, les diré que estoy seguro.
Mumble.
Ah, merhaba Gloria. <laughs> Hola.
Hola.
Es un hombre sin nada más, sin un señor, con lágrimas.
Sen şarkı mı söylüyorsun?
Evet bebek. <laughs> Beğendin mi?
Debe decir, debe gritar, debe sentir.
Elbette beğenirdim. Gerçekten söyleyen sen olsaydın.
Şey, inan bana benim.
Eminim.
En la verdad no llegaré.
Arkanı dön. Arkanı dön.
Neden?
Hadi hadi arkanı dön bakayım.
Niye? Niye dönüyorum ki?
Ah. Ah.
<laughs>
Ah. Bak şu işe.
Tüh be. Ah,
Mumble nasıl yaparsın?
ben sadece...
Ah.
Merhaba. Biliyorum boyutlar biraz ürkütücü olabilir. Ama sakın korkma. Seni seviyorum.
Oh.
Gloria dinle.
Seni seviyorum.